Oh! What the heck? Oh no! Oh no! Kollara bak! Kollara bak! Aa! Kafa kafa burada. Aa! Oh my gosh! Trambolin Fredbear! Kafana konacağım. Hmm, yam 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 leziz. Yam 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 yam. Hmm, yağlı yağlı. <laughs> Leziz. Hmm, çatır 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 çatır. Lo lo bu, bu nedir lo? Ha ha. E, çiğ köfte çiğ köfte çiğ köfte. <laughs> Dur. Kalkma. Otur otur. Çünkü geldi Gaffur. Selam herkes. Ben evinizin hem yaramaz hem uslu hem de aç kedisi Gaffur'um. Nam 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 nam. <laughs> Bugün sizler... E, hayır pisiciklerim merak etmeyin. Bunlara boşuna göz dikmeyin. Hayır pisicik pisicik yapma dur. Pisicik yeme, bunlar sizin değil. Bunlar benim de değil. Gerçekten benim de değil. Bunlar komşumun verdiği siparişler. Yani hepsi komşuma ait pisiciklerim. Ee, ben bugün kuryelik görevi yaparaktan bayağı da sipariş vermiş ama ha, pisicikler, patates kızartması var menümüzde. Türk usulü Türk döneri var. Oradan bana yarım ekmek döner. Ama yağlı olsun, yağlı yağlı. Hamburgerimiz var. Aa, hamburger döner. Döner, tavuk döner hamburger. Hamburger döner, tavuk dönmez. <laughs> Pisiciklerim, yeni bir fast food mu ortaya çıkardım ben? Hamburg döner. <laughs> Ve şöyle bir çiğ köftemiz var pisiciklerim. Ama bunun yeşilliği yok. Nar ekşisi yok. Acısı yok. Bunu ne yapacak böyle sade bilmiyorum pisiciğim. İçecek de yok bu arada. İnşallah içecek niyetine beni içmez. <laughs> Hani kediler sıvıdır ya pisiciklerim. Ona ithafen bir şaka yapayım dediydim deydim deydim de. Neyse ben patime yavaştan alayım şunları pisiciklerim. Hobilik. Ay. <laughs> Gubli. <laughs> Merhabalar. Evet, şu dön dönerin ortasını kim yedi acaba? Acaba kim yedi bunu? <laughs> Evet, şöyle evet evin etrafını gözetleyelim. Şöyle kamera, döner kamera. Kamera dön, dön buraya dön. Hani döner dön. <laughs> Bugün çok şakacıyım ya. Bugün çok şakacıyım pisiciklerim. Hamburgerimizi de alalım. Hmm, hamburger çok iyi duruyor pisiciklerim. Aynı şekilde de tam ters ora- orantısında da çiğ köfte çok kötü duruyor. O yüzden ben önce patimi hamburger alıp komşumun yanına doğru pıtı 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 gidiyorum. Onu kendi patimle doyuracağım. Pisicikler, aa kapı açık. Merhabalar. Aa Fredbear. Komşum sen miydin? Anlamalıydım ama yani bu kadar anca doyarsın. İstersen seni dışarı alalım. Gel şöyle dışarı gel. Gel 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 dışarıda besleyeceğim seni. Dışarı gel evladım. Gel gel gel. Aa ne kadar yavaş. <laughs> Gel kokuya gel. Oy kuzum. Gel kuzum gel gel.
Aa, domates fırlattı. İçine domates koymayı unutmuştum. Ya <laughs> bir daha fırlatsana, hamburgere denk getireceğim. Bir daha fırlat. Bir daha fırlat hadi. Lan buraya gel. Gel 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 gel. Burada bak ne var, gam gam var. Gel buraya gel. Evet. Tam aa tam tam vallahi ketçap domates içine girdi ha. Evet pisiciklerim. Videoya like attın mı? Videoya like atmadıysan e, Fredbear'ı doyurmayacağım. Eğer videoya like attıysan, şu an minnak kedi sırtına yaslanıp videoya like'ını, hype'ını, yorumunu attıysan Fredbear'ı doyuruyorum pisiciklerim. Evet, onun devasa koca göbüşünü doyuracağım. Yeter artık, fırlatma şu ketçapı domatesi. Al bakalım gam gam. Gam bir dakika, bir dakika, dur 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 dur. Gitme. Hey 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 hey. Oho, yedi. Bunu da ye. Oo, yedikçe büyüyor. Oh no. Pisicik. Ya yanlış mı gördüm? Oo, yedikçe büyüyor. Oh no, hamburger ye, hamburger ye. Kam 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 kam. Ha, Minecraft ses efekti yapıyor bir de. Önüne koydum. Önündekileri yiyecek mi? Ye ye, önünde. Aa, yiyor pisicik bak. Benim fırlatmama gerek yok. Ve büyüyor. Her yediğinde büyüyor. Dur. Döner ye. Döner. Türk usulü döner ye. Ye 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 ye. Hepsini aynı anda yiyecek mi? Çok merak ediyorum. Oha, büyüyor. Oh my gosh. Çiğ köfte, çiğ köfte, çiğ köfte. Her yer çiğ köfte. Oh no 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 no. Akşam bu çiğ köftenin... Oh! What the heck? <laughs> Ne oldu? Eee ben sana dedim. Kuru kuru çiğ köfte yenmez dedim. Icık yeşillik, ıcık nar ekşisi, ıcık acı sos. Kuru kuru yersen böyle kafan şişer. <laughs> Pisicik bu ne? Fredbear balonu. Gel hamburger ye, hamburger ye. Belki düzelirsin. Aa, bir dakika, ben hareket edemiyorum. Oh no! No! Üzerime geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Pisiciğim, benim gördüğümü sen de görüyorsun değil mi? Fredbear'ın kafası odalara, eve sığmayıp taşmış mı? Yemek mi lan bu? Ocağın altını kısmazsan taşar gibi bir şey değil ki bu. Kafas kafa lan bu. Fredbear, lütfen dışarı gelir misin? Aa, hadi hadi dişçiye. Senin dişin şişmiş, dişin apse olmuş oraya, mikrop olmuş. Gel gel. Hadi dişçiye, dentist. Lan oğlum ben niye hareket edemiyorum bana yaklaştıkça? <laughs> Şu yanağına bak ama da. <laughs> Gel gel dışarı gel gel. Gel daha da büyü. Hop spam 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 spam. Gam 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 gam. Ben gamı gamı gam gayip. Hadi gel bak, dışarıda bir sürü gam gam var, gel. Evet, oh pisiciklerim. Dünyanın en kilolu ayısıydı. Oho, gözlere bak. Hadi ama seni dışarı alalım.
Hop. Şöyle evden bahçeye doğru tuzak. <laughs> Aa, dışarı gel ama. Heh, geliyor. Geliyor da ben hareket edemiyorum. Geliyor. Geliyor. İşte geliyor. Gelme. Gelme. Oh no. Ne oldu sana? Patlayacak. Patlayacak pisicikler. <laughs> Ve şu içine girdim. Beni de yedi. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Oo! Midem bulandı. Bu ne lan? Oğlum bunun sadece kafası büyüyor. Vücudu büyümüyor. Aa, uçak. Uçak düşmüş eve. Uçak düştü ya. Dur atlayayım bari. <laughs> Aa! Kendisi nerede? İç, aa, içeri de giremiyorum. Oh no. Oh no. Ama atlamak istiyorum üstüne. Evet, açık hava konseptli restorantımıza hepiniz hoş geldiniz pisiciklerim. Bu restoran tamamen açık havada olur. Böyle e, dışarıda yürüyorsun, bir anda hop karşına çıkabilirim. Sırf sen açık havada O iki ile, temiz havayla, oksijenle beraber yemek ye diye ben bu konsepti yaptım. Dükkan kirasından kaçmak için, vergilerden kaçmak için değil pisiciğim, kesinlikle değil. <laughs> Evet, Mars yüzeyini inceliyoruz şu an pisiciklerim, evet. <laughs> Şuradan birkaç e, toprak kalıntısı alalım, dünyamıza getirelim, bilim kedileri incelesin. <laughs> Oh my gosh. Aa, kulaklara bak, kulaklara. Kulak, kulak, kulak. Oğlum harbiden U F O gibi bir şey oldu bunun kafaya. Bunun kafa bildiğin U F O oldu ya. Gel dışarı gel. Alo. Pisiciklerim, oyunu yeniden başlattım. Ee, Fredbear'ın göbüşünü tekrardan doyuracağım. Oy kuzum. Açık hava restoran konseptimize hoş geldin. İlk gelen müşterim olduğun için sana her şey bedava. Ye bakalım, hadi bakalım, ye bakalım. Evet şu an... Oo, vücudu da büyümeye başladı sonunda be. Daha demin sadece kafam büyüyordu kral. Kral. Ye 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 ye. Al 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 hamburger ye. Gitme gitme bir yere. Gitme. Onu ne oluyor lan? <laughs> Oğlum bu Transformers mı oluyor? Sen ne oluyorsun? Buraya bak, buraya bak. Hey hey hey. Bu, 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 bu nedir ya? Ye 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 ye. Ye, beni, beni de yiyecek. Pisicik benim ama ağza bak, ağza. Şu ağzı galiba aşağıdaki açılan şey. Oha! <laughs> Ketçap fırlatmayı da ihmal etmiyor. Kral ya. Tam bir reis. Oğlum ne oldu lan buna? Aa, patlayacak. Aa, balon balığı oldu. Vallahi de balon balığı. Bak yüzüyor şu an evin içinde. <laughs> Eve girme işte. Eve girince seni çıkaramıyorum ben dışarı. O yüzden oyunu yeniden... Lan! Aa, bana dokundu. Bir daha dokun bakayım. Balon balığı. Gel. Aa, balık. Ama da... Oha! <laughs> Balık. Nerede lan? Hanimiş benim oltam? Nerede benim oltam? Lan oğlum bak yapma. Pişt, bak. Rahat dur. Balıcık. Aa! Yapma. Yapma.
Geliyor. Vallahi geliyor. Geliyor geliyor. Oğlum ben hareket edemiyorum ha. Gel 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 gel. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Anam. No. Oy kuzum. Ye kuzum. Ye kuzum, beni de yiyecek. Sıkıştım, beni de yiyecek. Beni de yiyecek. Beni de yiyecek. Dur bekle, hamburger koyayım şuralara. Hamburger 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 hamburger. Koyamıyorum. Niye koyamıyorum? Hamburger. Aa, içine giriyorum şu an. Pankreasındayım. Evet. Oha çok pis kokuyor. Neler neler var. Bir sürü yemek yemişsin ama ya. Oo, hiç böyle hayal etmemiştim Fredbear'ın içini pisiciklerim. Şu an bağırsaklarındayım. İnce bağırsağına, kalın bağırsağına doğru bir yolculuk başladı. Oo, midesindeyim şu an, midesine indim. Evet. Ekmek aslanın ağzında. Bak gel bak bak bak. Sana hamburger yolu yapıyorum bak. Buradan belediyemize seslenmek istiyorum. Bize ana yol, araba yolu, ana yolu, ne bileyim herhangi bir yol yapmayın. Bize hamburger yolu yapın. Ben ben yolumu öyle bulurum pisiciklerim. Böylelikle kimse kaybolmaz. E, sonra Miyavanlı'ya gidiyorlar. Bizim kedimiz kayıp. Gide, kedimiz kayıp. E tabi kaybolur. Hamburger yolu yok çünkü. Senin kedin dışarı çıktığında hemen kaybolduğunda ne yapacak? Hamburgerlerden evinin yolunu bulacak. Nom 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 nom. Aa benim evim buradaymış diyecek. İşte bu kadar basit ya. E bunları ben mi söyleyeyim ha? Hey. Ana eve, eve girebilecek miyim? Onu hayır, izin vermiyor girmeme. Hadi ya ne olursun. Fredbear yüzeyi. Çok lavlı gibi lan. <laughs> Mars mı bu? Aa! Aa, bunu oh, oh, no, oh, no, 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 no. Hata yaptım ya. Evinin önüne koymakla hata yaptım pisiciklerim. Daha da uzağa koymalıydım yemekleri. Çünkü evinin önüne koyuyorum, doyuyor, hemen evine giriyor. E büyüdüğü için ben de eve giremiyorum ve onun o daha devasa halini göremiyorum. Fredbear'ın şimdi devasa halini görebilmek için yemekleri ta yolun kenarına uzağa koyacağım pisiciklerim ve ona yakalanmamaya başlayacağım. Yakalanmamaya çalışacağım. <laughs> Onun göbüşünü doyuracağım, hamburgerleri hazırlayacağım falan filan. Bayağı çok az bir şey yapacağım ya pisicik. Oysa sen, sen yani bütün bütün görev sana düşüyor. Sen o patinle like atacaksın. O ne kadar zor ya. Şu an laf soktuğumu farkındasındır pisiciğim inşallah. <laughs> Pisiciğim lütfen like'ını attıysan. Bu ne oğlum? Bazlama yüzeyi gibi. <laughs> Bazlama çepe. Hayatınızda çepe yediniz mi? Çepe biliyorsunuz mu he? He? Ne oluyor lan? Ne yapıyor bu? Oha! <laughs> Aa, yanıma geldi. <laughs> Ama daha pençelere bak. Pisicik. Ne yapıyor lan bu? Oğlum gelme lan. Evet benim evet benim evet benim aldığım önlem. <laughs> Askılık. <laughs> Çok işe yarar. Aa, aa kaçtım. Vallahi kaçtım. Hayır boğuluyorum. Evi lav bastı. Lav. Fredbear yüzeyi lav. Pisicik çok sıcak. Vay, yanıyorum. Boğuldum. Klostrofobim geldi. Ben boğuldum. Darlandım da.
Fredbear Gemir da. Evet, like'lar, yorumlar, hype'lar atıldıysa pisiciklerim, ben bu sefer restorantımı Fredbear'ın evinin önüne değil de kendi evimin önüne doğru mu açsam ya da tam yola mı açsam? Yani yemekleri evinin yakınına dizmeyeceğim ki ona da yakalanmayacağım ki o eve girmesin ve onun devasa büyümüş halini ben pati pati gözlemleyebileyim pisiciğim. O zaman restorantımızı açıyorum ve restorantımızın açılışına kaç like gelecek acaba? He pisiciğim? Evet. Like atanlar hamburger. Yani pisiciklerim benim hamburger ve döner yerken like atmayan pisiciklerim bu sossuz kuru çiğ köfte yiyecekmiş. Patates kızart kızartmam nerede benim? O da. Kızartmayı da şöyle araya serpiştir. Hadi çağıralım mı onu artık? Yakalanmayacağız pisicik, unutmayın bak. Yakalanmamaya çalışacağız. Fredbear! Yemek saati! Gel oğlum, gel bir tanem. Oy kuzum, oy kuzum, gel senin o devasa göbüşünü doyurayım, gel. Gel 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 gel. Çok ağır hareket ediyor pisiciklerim. Karnı aç olduğu için şu an kalorisi, fosforu, enerjisi, karbonhidratı, pro proteini hiçbir şey yok. Gel buraya, gel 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 gel. Bırak selam şimdi evladım, hadi gel. Ya eski Fredbear kapıyı kırardı be. Ha, gel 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 gel. Gel lan. Gel bak, yok bir tane önden şöyle göstereyim. Bak ne var burada, bak buraya bak hemen nasıl geliyor. He, bir tane önden attık, gel. Gel bir tane daha bak bak o burada bak, gel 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 gel. <laughs> Sanki fareyi tuzağa çekiyorum. Ama da gel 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 gel. Burada ne varmış bak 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 bak. Ama da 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 da. Nasıl geliyor, nasıl geliyor var ya bak, çok fenasın sen. Hadi. Hadi yapabilirsin. Burada varmış bak, bir tane daha varmış. Aa! Ketçapsız hamburger. Tuz ne bu? Mayonez mi fırlatıyorsun sen bana? He? Tamam, bu sefer vermeyeceğim. Tam arkasını dönerse vereceğim pisiciklerim. Arkasını dönerse döner vereyim mi? <laughs> Evet, çok yavaş hareket ediyor. Fırlatmasana şu ketçabı. Patimde şu an hamburger mi var? Tamam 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 gel, var. Var. Ya of, var. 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 Var lan var. Va var ya. Nasıl hemen küstü ya? Gel. Gel. Tamam pisiciklerim. Şunu alayım ben. Gel. Ne yapalım? Bunu böyle idare edeceğiz artık pisicikler. Yapacak bir şey yok. Gidene kadar vereceğiz. Şu an herhangi bir büyüme gerçekleştiriyor mu onu tam anlayamadım. Gözetleyemedim. Şu an büyümüyor değil mi? Bakayım bir ye bakayım. Herhangi bir uvdu. Aa, büyüyor büyüyor. Gel gel gel. Gel gel gel. Sen ne de benim yeni açtım restorantıma. Hamburgerler, dönerler, çiğ köfteler, kızartmalar. Seni de devasa yapacaklar. Devasa yapacaklar. Nereye gidiyorsun gene? Allah'ım ya Rabbim, gitme artık.
Gitme. Bak bir tane ne var burada? Ne var burada? Lan bedava yemek var be. Sanki dayak atacağız ha. Ne demişler? Dayak varsa kaç, yemek varsa kaçma. E bedava yemek vardı. Sen niye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Nom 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 nom. E hala ketçap fırlatıyor. E gel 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 gel. Gel gel gel. Oha, bayağı kaslandı ha. Bu arada kas demişken Fredbear'ın kaslı hali olduğu bir mod şu an Necmi Pisicim tarafından, patileri tarafından hazırlanmaktadır efendim. Siz bu videoya ne kadar çok destek verirseniz, like atarsanız ee, kaslı mod halde gelecektir efendim. Bu gene gidiyor. Hayır. Bütün emeklerim boş, boşa gitti ya. Of ya. Şu konfor alanından çıkmıyor pisiciklerim. Onun göbüşünü illa ben burada yakınlarda doyurmam gerekiyor. Ah, gel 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 gel. Gel bir tanem. Gel aşkım. Ye bakalım şunu bir tane önden önden at. Bu hazırlık hazırlık daha neler var neler. Bu ne ki? Bu senin o ayrık dişinin arasına kaçar gider. Az daha gelsin başlıyorum ben bombardımana. Ye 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 ye. Evet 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 evet. Ona yakalanmayacağım. Ona yakalanmayacağım. Kesinlikle yakalanmayacağım. Oh no. Oh no. Kollara bak. Kollara bak. Aa! <laughs> Patlayacak. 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 Yakalanma, yakalanma. Yakalanma. Çok güzel. Şu an çok güzeliz. Hadi devam et. Devam et. Gitme, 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 gitme. Devam et yemeğe. Devam et, devam et. Etrafından dolanıyorum. Etrafından dolanıyorum pisiciklerim. Şu an çok istediğim güzel bir yerde. Eve gitmesin, eve gitmesin. Devasa olsun, patlasın istiyorum. Sadece hamburger veriyorum ki hemen kilo alsın. Çok güzel, çok güzel. Eve gitme, eve gitme. Ne yapıyor ya bu şu an? Ahtapot mu yaptı kollarını? Ben çok yaklaşmayayım ki. Sonra hareket kabiliyetimi kısıtlıyor, sıfırlıyor. Hala büyüyor, hala büyüyor. Arada döner vereyim. Oha, ne oldu lan buna? <laughs> Bale. Bale kıyafeti bu. Hadi bir bale yap bakayım kızım. Hadi o pençenle bir bale yap. Bale kıyafeti. <laughs> Ye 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 ye. Doymuyor. Doymak nedir bilmiyor. Yedikçe büyüyordu. Onu asla besleme pisiciğim. Bu benim lanetim. Ben onu beslemek zorundayım. Onu devasa yapacağım. Daha da büyü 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 büyü. Ortaya karışık atıyorum abi. Abim ortaya karışık attım abim. Etrafına doğru atıyorum abim. Düşmanın etrafını yemeklerle <laughs> çevreledik pisiciklerim. Onu. Eyvah, gene hareket kabiliyetimi kısıtlayacaktı neredeyse. Evet, onu yakından incelemek bu arada muazzam bir şey. Ama kafası büyürken sanki daha tatlıydı ya. Ha pisiciğim. Böyle kafasını da göremiyorum. Bir yerinde gör. Kafası nerede şu an? Kafa kafa burada. Aa! Oh my gosh!
Trambolin Fredbear. Kafana konacağım. Kafana konacağım. <laughs> Hayatımda böyle bitti. Hayatımda böyle bir şey yaşamadım ben ya. Eve gitmiş olma. No. Hayır, onu evden çıkaramıyorum. Şuna baksana da göbüşü kaç kat olmuş pisicik. Kat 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 kat. Evine dahi giremiyorum ya. Of pisicim, işte kork korktuğum şey buydu. Onun eve girmesiydi. Ama bir dakika, uzaktan fırlatsam yemek acaba olabilir mi? Şöyle. Allah, sen ne alaka? İçine gidiyor o yemek ama yemiyor. Ye. Ustam fırlatıyorum. Hop. <laughs> İçinde kayboluyor yemek. Hı. Bak için, içinde kayboluyor pisicik. Dışarıda çıkmıyor. Ne yapacağız? Onu nasıl çağır, çağırabilirim ki dışarı? Yanına bile yaklaşamıyorum. Hmm. Aa buldum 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 buldum. Yukarıdan eve girmeye çalışacağım pisicik. Ha, hak. Ya hak. Aa, aa, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Şu an onun yüzeyindeyim. Dur lütfen yapma yapma yapma. Hayır pisicik. Fırlatıyor beni. İzin vermiyor. <laughs> Yüzeyi o kadar o kadar o kadar kaygan ki slime'ı unutun. Sabunu unutun. Böyle bir kayganlık yok. İmkanı yok yani dengede durmasın, durmanın onun yüzeyinde. O bilek hayır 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 hayır. <laughs> Bak ne yapıyorum bak. Camını kırdım. Aa, sinirlendin mi? Lan kartonu yedi. O bu da her şeyi yiyor. Hayır! Ya gene aldı beni. Pesecek. No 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 no. Kafası da büyüyor. Kafası da büyümeye başladı. Ye ye ye. Buradan ye. Al al doy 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 doy. Aa bata. Aa. Bak havada kaldı, havada kaldı. Onu. Aa, ye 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 ye. <laughs> Oh my gosh. Lütfen aşağı iner misiniz? Lan fırlatma işte beni, fırlatma ya. İşte onu yapma, fırlatma beni. <laughs> Havada asılı kalmışlar. Hızlı tren. <laughs> Hızlı tren. Roller coaster. Roller hambur. Hamburlar. Hamburlo. Hambur coaster. <laughs> Aa, onları da yedi. Onları da yedi. Aa yok, yememiş. Onları yememiş. İyi, bir tık dışarı çıkardık onu pisiciklerim. Hadi spor yapman gerekiyor ama dışarı çık bak. Bak spor yapman gerekiyor canım benim. Sen obezitesin. Obezitelerin obezitesin sen. Obezitelerin şahısın, kralısın, padişahısın yani. Senin dışarı çıkman gerekiyor pisiciklerim. Dışarı çıkıp bunları yiyip iyice obezite olman gerekiyor. <laughs> Benim olayları yanlış anlama seviyem. Evet, doktor bana dışarı çık dedi. Ama dışarıda yemek yeme demedi. Kendine gel.
Kendine gel. Ben ben senin do- doyuranınım. Seni ben doyuruyorum. Doyuranına böyle mi yapıyorsun? Böyle mi yapıyorsun seni doyuran birine? He? Aaaa! <laughs> Mancın. <laughs> Merhabalar. <laughs> Beni Survivor adasına düşürün. Pilav var mı pilav? Bayhan abi bana pilav pişirir misin? <laughs> Oğlum bu iyice kafayı yedi. Ga- sanırım göbüşü acıktı. Oh, <laughs> yan döndü. Şu an eve yan yattı. Evet, şu an ne yapıyor? Abi fit. Ba ama bak bak. Hmm. Kızarım ama. Bırak pisiciklerim kendi yanına, evinin etrafına dahi beni yaklaştırmıyor artık. Öyle bir seviyedeyiz şu an. Aramız çok bozuk. Aramız çok limoni. Neden limoni biliyor musunuz? Çünkü ben çiğ köfteye limon sıkmamışım. Nerede çiğ köfte? Limon yok mu çiğ köftede? Ondan böyle yapıyormuş. O da aramızı bozup limoni yapıp o limoniyi çiğ köfteye sıkacakmış. <laughs> Bu videodan sonra kimsenin psikolojisi normal olmayacak pisiciklerim. Benim zaten değildi. Bekle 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 bekle. Ay ya fırlatma beni ya. Ya. Beni resmen mancınık gibi fırlatıyor. <laughs> Oh my gosh. Bak bir şey söyleyeceğim. Bundan daha ilginç Hello Neighbor Fredbear modu videosu izlediniz mi? İzlediyseniz videoya like atmayın ama izlemediyseniz ve en ilginç izlediğiniz Fredbear videosu buysa abi yorumlara, like'lara abanın ki Necmi patisiyle daha güzel modlar yapabilsin pisiciyim, tamam mı? Modlar yapmak çok zor. Çok bayağı zor yani. Bir ayımızı, iki ayımızı, bir haftamızı alıyor neredeyse. E, maliyet olarak da bayağı kabarık. O yüzden desteğinizi çok istiyorum. Hiç istemediğim kadar çok istiyorum pisiciklerim. Bu destekleriniz sayesinde modlar hızla yapılmaya devam ederken uyudu galiba. Sanırım uyudu. Oh be, fırlatılmayacağım artık. Oh be. Oh! Uyku moduna geçti. Kafası e, yatak odasında, pençeleri salonda. Aman ya yapma ya. Uyuduydun. Uyuduydun sen, uyuduydun. Bak bütün yemeklerini ben yerim. Nom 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 nom. <laughs> Oğlum bu beni fırlatıp fırlatıp duruyor. Artık kendi yanına bırak, evinin yanına bırak, bahçeye yaklaştırmayı bırak, yola yaklaştırmıyor beni. Sen ee, ne demişler? Besle kargayı, oysun gözünü. Pisicikler. Şu an aynı hesap. Ben seni o kadar besledim, sen beni kapı dışarı ettin he? <laughs> Kevgire çevirdi beni ya. Bir oradan vuruyor, bir oradan, bir oradan, bir oradan.
Ama bunu, bunu yapma ama bak, ışık hızında da vurma ya. Heh, hadi hadi. Ya tam çıkacaktım ya. Ben merdivenden çıkayım derken o beni gökyüzüne çıkardı ya la pisicik. Bu arada telefonun içine sıkıştığım, telefonun içine hapsolduğum çok güzel bir tane canlı yayın videosu var pisiciklerim. O canlı yayın videosunu da videonun sonuna koyarım pisicim bitiş ekranı olarak. Buradan da oraya gidersin. Yolun üzerine restoran kurma konseptimi komple kapataraktan iptal eder, ederekten pisiciklerim. Fredbear'a e, pati veda ediyorum. <laughs> Ne yapayım yani pisiciğim? Yaklaşamıyorum bile yanına. Sıradaki sıradaki modumuz pisiciklerim. Fredbear'ı kaslı yapmak. Bu sefer obezite değil. Kaslı, kap kaslı, güçlü yapmak. Tamamen sizin patinizin e, like sayısına bağlı. Tamamen pisiciklerim gerçekten. Yani çünkü Necmi de o like'ları görünce aa diyor, ben bu gece çalışmalıyım ve hemen patilerim yorulmalı ve kod yapmalıyım. Kod yani mod. Mod yani kod pisiciğim. O yüzden like'ınız, yorumunuz, hype'ınız çok önemli modlar için. Ne kadar çok e, mod gelmesini istiyorsan o kadar like'ın, hype'ın, yorumunu esirgeme. Buradan da hemen nereye gidiyorsun? Aha bak şurada bir tane video var. Telefonun içine hapsoldum. Çok çok komik, çok eğlenceli bir videoydu pisiciklerim canlı yayında. Lütfen buradan herkes oraya gidebilir mi? Lütfen oraya da like'ın, hype'ını, yorumunu at. Pisicim yani tüy dökmek istemiyorum şu dönemde. Desteklerinizi üzerimden esirgemeyin. Her yerime, her yerime elleyin. Ya fazla da bu şey yapmayın da. <laughs> Hadi. Yarınki videoda görüşmek üzere. Bye bye. Bye bye. Bye.